Ee, şimdi bu veri görselleştirme olayına gelmeden önce verinin yönetimi gibi bir bölüm var. Buraya nereden çıkıyoruz? Örneğin iş yerlerinde sürekli kullandığımız data yönetim programları var. Ee, ilk iki bin beş yılında Vakıflar Bankası'na eğitim vermem istenmişti. Üniversitede okuyordum, Excel'den girmiştik. O dönemler Excel kullanan hiç kimse yoktu Vakıflar Bankası'nda. Genelde hatta bir şey görmüştüm. Siyah kasa defteriyle, e, bankayı kapatan banka müdürü falan vardı. Bunların toplu şekilde eğitim merkezine getirildi. Bir eğitim verdik. Alamayanların hepsini çıkardılar. Sonra Excel kullananlar geldi. Sonra onlar makro kullanmaya başladılar Excel'in içinde V B A. Sonra bu da yetmemeye başladı. Artık genelde sektörel gelişmeleri takip edeceğimiz her zaman finans kuruluşlarında bir inovasyon çıkar. Sonra diğer sektörlere yansır bunlar. Ondan sonra bunun üzerine B I programıyla arka tarafta S Q L'i kullanabilen insanlar çıktı. Bir sonraki kuşak, hani bu yirmili yaşlarında bilişimle tanışmış insanlar şu an zaten bunları büyük holdinglerde ya da Avrupalı firmalarda yönetiyor bu çocuklar. Biz bunu nasıl dış ticarete uyarlarız bölümüyle ilgili olan bölümde biz Murat Hoca ile karşılaştık. Şimdi bunlar veriyi görselleştirip yönetebiliyorsanız, örneğin istihbaratın yönetimi şöyle hızlı kazandır adama. Çok küçük bir ülkedir Rusya, yüz kırk milyon ama istihbarat sistemi çok iyi olduğu için adamlar bütün dünyaya kafa tutabilir. Siz de dış ticarette böyleyseniz çok hızlı esnek karar almanızı sağlar. Veriyi görselleştirmek dediği Murat Hoca'nın bizim en son kullandığımız Power B I'dir. Ondan sonra bunun muadili birkaç daha program vardır. Bunların içerisinde veriyi koyduğunuzda illa bir G T I P numarasına göre Excel datası, Trade Map ya da World Bank, ondan sonra O E C D, örneğin Statista nokta com. Buradan çektiğinizde bir sürü data kalıyor karşınızda, Excel dosyaları açılmış. Ve bunların hepsinden birleştirip bir anlam üretemiyorsunuz. Hatta en son sıkılıp boş verin ben kendi işime devam edeyim gibi bir şeyden bitiyor. Bunların olmaması için verilerin birleştirilmesi gerekiyor. Ve bu verilerin kesiştirilip anlamlı bölümlerinin alınması gerekiyor. Örneğin Çin pazarıyla Amerika pazarını kesiştirdiğiniz zaman ne aldıklarını görürsünüz. E o zaman kriz çıktıysa bunların hangisini alamayacağınızı bu ürünlerle ilgili başka hangi pazarlarda alım yapabileceğinizi görürsünüz. Ama genelde bizim dış ticaretle ilgilenen firmalarımızın çoğunda böyle bir esnek yapı yoktur. Genelde burada satışçılar talep değerlendirme işleriyle ilgilenirler. Oysa bizim ülkenin lojistik bölümünde böyle bir şey olsa, e, her firmanın içerisinde bu veriyi çabucak anlası, çünkü kalem kağıt kullanma dönemi gibi bir şey değil yani bence şu an herkesin sayı boncuğu gibi bir Excel'e hakim olması. Ondan sonra onun yenisi yerine gelecek B I'yi alması gerekiyor. Biz bunların hepsini, e, Dünya Bankası'ndan, O E C D'den dinamik olarak A P I'leriyle çekebilecek şekilde alıyoruz. Örneğin bir G T I P numarasını girdiğinizde dünya haritasına yansır. Hangi ülke hangi kime export yapar? Bir sonraki çalışmada bu G T I P'lerle yapılan genel bir çalışmadır. Yani strateji, hani Sun Tzu'nun dediği gibi ilk önce kendini tanı, sonra düşmanını tanı, şöyle tanıyalım, şirketimizi tanıyalım ki bu konuda şöyle şeylerle de karşılıyoruz. Geçmiş senenin datalarını tutmayanlar, Şirketin kendi içinde data tutmuyor. Aslında nereye gittiğini şirket de bilmiyor. Dünya pazarı bir kaos, şirketin kendi içi de bir kaos. Yani onun yerine aktif hemen operasyon yapalım, hemen şirketi şey yapalım. Yani bir şirketin orta vadesini, kısa vadesini planlarsınız. Bir tango pisti gibi karşınızda bir dans ettiğiniz kişi, bir de pistin hareketi vardır. Pistin hareketi burada dünya ticareti gibidir. İlk önce en genelinden bakarsınız. Dersiniz ki GTİP numaralarındaki dağılım, ha bu ülkede benim rakiplerim böyle, bu ülkenin iç potansiyeli böyle, bu ülkedeki ekonomik hareketler böyle. Sonra da daha altına girersiniz verinin ve burada dersiniz ki benim hedef müşterilerim bunlar. Bunlarla ilgili de data bulunabiliyor. Yani son üç dört aya kadar. Hatta son dönemlerdeki çalıştığımız firmalar son bir haftaya kadar o bölgede kim kime sizin rakibiniz olarak ne satmış. Hani bunu bilirseniz ona göre iletişim yeteneği geliştirebiliriz. Belki ihracatta çok katma değerli ürünler olmuyor ama istihbarat veya iletişim yeteneği iyi en azından ülkemizin. Örneğin Afrika pazarında Türklerin iletişim yeteneğinden Avrupalıları geçtiği ortaya çıkmış. Çünkü Avrupalılar çok kibirli davranıyorlar. E o zaman bu bölgede iletişim, mesela Hindistan bölgesinin datalarını incelediğimiz zaman şöyle şeyler çıkıyor. Bu bölgede e-ticaret sistemleri gelişiyor. Yani mesela yüz yirmi milyar dolarlık iç pazar büyümesi var. E bu verilerle ilgili baktığınızda ben bu GTİP bölgesinde hangi eyalette ne kadar gelişme görüyorum bunu da görüyorsunuz. Aslında bunları görmeden bir pazara girip şirket yönettiğiniz zaman bir de her biri için tek tek araştırma yapsanız şirket batar. Hani çalıştığınız firmalarla bunun dinamik olması önemlidir. Ben de bu noktada bilişimi biraz buraya entegre etmeye çalışıyorum. Hocam sürem bitti mi?
Bitmedi. İlave bir soru var. İçeriden bir soru olduğu için.
Buyurun.
Hemen sorayım. Ee, şimdi yazılım geliştirme kolay kolay değil, zor bir şey de.
Hı hı.
Yani yazılım geliştirilir. Bu verileri herkes paylaşmaya hazır mı? Çünkü bunlar ticari sır san- say- sayılıyor. Örneğin siz de e, Türk İstatistik Kurumu'ndan bilgi istediğinizde firma bazında kim kime ne sattı bilgisini vermez ama e, elma satışının şu kadar ton olduğunu, şu ülkelere şu kadar ton satıldığını söyler. O datalara nasıl erişeceksiniz?
Teşekkürler.
Bunlarla ilgili satış yapan kurumlar var aslında. Bu kadar da kapalı değil, çok berraktır. Yani siz hangi GTİP numarasıyla hangi ülkenin ne kadar hacimde iş yaptığını görürsünüz.
Dünyadan örnekler var galiba.
Ondan sonra daha detaylı firma bazında da girdiğinizde ihracat yapan şirketlerin her birisi export import olarak kayıtlıdır. Firmalar bunlara ulaşabiliyorlar gümrükten. Ve bunlar satılıyor. Yani Türkiye'deki mesela bunu yapan Trade Atlas, dünyada daha büyük kapsamlı yapanlar var. Hani kaç kilo, ne kadardan hangi firma kime satmışa kadar giriyorsunuz. Yani bu üç dört aylık dataya kadar da geliyor. Bunlar henüz kapatılmadı. Yani belki bir gün kapatılır diye bekliyorum ama belki de avantajımız bu zaten. Yani hızlı bir şekilde görsek aslında.
Teşekkürler. Sağ olun.